Ben Cem'e hayatımı değiştiren adam derim. Çünkü aslında ben Cem'in doğumunda da bulundum. İçerideydim yani. Çok sevdiğim bir arkadaşımız yaptı bu doğumu. Kaldı ki o hiç doğum falan yapmaz. Dedim ki benim kıymetlimin doğumunu senin yapmanı istiyorum. Yaptı gerçekten.
Onun için de bir ilkti.
İlkti. Onun için bir ilkti. Çünkü çok uzun yıllardır normal doğuma girmeyen bir arkadaşımdı. Benim için bir ilkti. Çünkü ilk defa çocuğumun doğumunu kendim gözledim. Ve <laughs> hatırladığım tek şey içeriye aldıktan hemen sonra ebenin hep kendisine söylerim. Oradaki hemşirelerin bakıp ya bu çocuk şimdiden hareketli dedikleri, <laughs> yani aslında çok da hareketsiz olması beklenirken gerçekten hareket ettiğini görmek, ilk ağlamasını duymak, yani bir baba için tabii bir evladın oluşu, bir çocuğun oluşu hayatında bir dönüm noktası. Yani bize hayatlarımızı yeniden gözden geçirme fırsatını veriyor. Yani hepimiz bu dünya için belki hiçbir şeyiz ama birileri için birer dünyayız. İşte ben de oğlumun dünyasının bir kısmı olmak istedim.
Çok doğru.
Umarım olabiliyorumdur. Ama tabii ki bizim hayat koşullarımız biliyorsun hep çalışmayı gerektiriyor.
Evet.
Benim çocuklarımın hepsi çok cömert. Yani o çalışmak için ayırdığım zamanı, onlardan çalınmış zamanı hiçbir zaman benimle yüzüme vurmadılar, benimle yüzleştirmediler ve hayatı geldiği gibi yaşıyorlar. O yönden ben çok şanslıyım, çok mutluyum ve doğum anı şimdi beni bile düşündüğüm zaman duygulandırdığım bir andı.
Çok çok güzel. Bu arada o kadar güzel konuşuyorsunuz ki ben ileride şarkı sözü yapmak için küçük notlar almak istiyorum. Tabii ki size danışacağım ama dediniz ki biz belki dünya için hiçbir şeyiz ama birileri için dünyayız dediniz değil mi? Bunu yazıyorum. Ben sonra bunu aşıracağım bu cümleyi. <laughs> Şarkı için. Şaka yapıyorum tabii ama e, beraber belki bir şarkı sözü de yazabiliriz. Çünkü siz konuşunca şair gibi konuşuyorsunuz. Hatta şiir e, okuduğunuzu, bir şiirinizin olduğunu da biliyorum. E, o şiiri okumak ister misiniz bize programda?
Tabii ki uygun bulduğun zamanda, yani tamamen bana ait olduğunu söyleyemem.
Şu, şu anda da olur.
Ama her yıl öğrendiklerimden, her yılı aslında bir cümleyle tanımlarsak kaç cümleyse o kadar yıl geçti diyelim. O kadar yılın içinde öğrendiklerimizi bir dostumla, bir ağabeyimle birlikte kağıda dökmeye gayret ettik. Tabii ki bazen biliyorsun duygular kelimelerle yeterince anlatılamıyor. Ama biz yapabildiğimiz kadarıyla gerçekleştirmeye çalıştık.
Harika. Ezberinizde mi yoksa bir yerden yanınızda mı?
Yanımda.
Ok- okuyalım mı şimdi?
Yanımda. Sen bahsetmiştin, onun için aldım. Her ne kadar doğaçlama bile olsa bir birkaç cümle söylemiştin, onun için aldım.
Ne zaman ki demiştiniz değil mi ismi için?
<laughs> Evet. İster misin?
Vallahi çok sevinirim.
Bu arada Cem'cim, ben doğduğum saati bir türlü öğrenemedim. Çünkü anneme soruyorum, hep diyor ki işte sabah ezanına yakındı falan filan, böyle bir beş buçuk muhabbeti hep geçiyor. Ben de oğlumun, Erem'in doğumuna girmiştim ve doğduğu anda hemen saate baktım. Yani çocuk yarın öbür gün sorarsa astroloji için falan <laughs> lazım olursa diye altı elli iki.
Ben de konu şöyle. Benim beni tanıyanların yarısı doğum günümü başka tarih, diğer yarısı başka bir tarih sanıyor.
altı elli ikide doğdu. O niye?
Ben normalde erken doğdum. yirmi bir Aralık'ta, bir Ocak'ta doğacaktım. Ama kimliğe bir Ocak diye yazıldı. O yüzden bazı insanlara yirmi bir Aralık diyorum, bazı insanlara bir Ocak diyorum. Kimse doğrusunu tam olarak bilmiyor. Yarısı yirmi bir Aralık diyor, yarısı bir Ocak diyor.
Ne güzel, iki kere kutluyorlar o zaman doğum gününü. Bu da güzel. O zaman şimdi ne zamanki şiirini
Evet, bizde enteresan olan şey aslında annesinin, oğlumun ve benim aynı tarihte doğmuş olmamız.
dinleyelim.
Tabii bunun adını tesadüf koymak çok zor.
Oo, onu bilmiyordum.
Ama yapılmış herhangi bir hesapta yok açıkçası. Ama gerçekten aynı tarihte doğmuş olmak büyük bir şans. Hatta biz bir kere yurt dışına gittiğimizde sınır kapısında işte görevliler <laughs> baktılar ki üç pasaportta da aynı doğum tarihi yazılı.
Bu nasıl iş?
Bu çok, yani elli yılda bir kez olur. Dolayısıyla hadi gelin siz de bakın dediler. Hiç unutmuyorum. <laughs> O benim için unutulmayan bir anıdır.
Peki herkes birbirine hediye mi alıyor yoksa kimse birbirine hediye almıyor mu? O gün nasıl?
Birbirimize en büyük hediyeyiz ama o her zaman e, düşünür sağ olsun.
Çok güzel.
Onun için verebileceği en güzel hediye bana. Yani her zaman aramızda bir anlaşma var. Benim çocuklarımla yaptığımız bir tane anlaşma var. O da şu, hiçbir zaman yalan, yalan yok.
Evet.
Eksik var. Çünkü insan hayatında kendine saklamak istediği şeyler olabilir.
Evet.
Ama ben hep şunu söylemek istemişimdir çocuklarım için. Onlar bana asla yalan söylemez. Eksik söyleyebilirler. Onların hakkıdır. Ama yalan söylemezler diye. Benim için de kendi babamda, oğlum için de aynı şey olduğunu zannediyorum ama tabii ki onun yerine konuşmak istemiyorum. Ama benim hayatımda en önemli şey de babam bana güvendiği zamanlar ben hep böyle çok şaşkın olmuşumdur. Çünkü benim kendime güvenmediğim zamanlarda bile babam bana güvendi. Yani bu aslında bir babanın çocuğuna verebileceği en güzel hediyelerden bir tanesi.
Evet.
Sen kendine güvenmezken, sen kendinle ilgili olumsuz şeyler düşünürken babanın sana güveniyor olması ve her zaman seni özel bir yere koyabilmesi. Yani bu çok hoş bir duygu.
İnanılmaz bir şey ve ne kadar güzel hem kural koyduğunuzu ama hem de esneklik bıraktığınızı görüyorum. Yani kesinlikle yalan yok ama eksik söyleme hakkı var. Bu çok değerli bir şey.
Tabii ki. Evet. Esneklik insan yaşamının bence en önemli meselesi. Yani aslında ister fiziksel ister ruhsal her türlü sorun katılıktan kaynaklanan bir şeydir. Yani insanın esneyebilmesi, yıllar içinde daha esnek hale gelmesi, değerlerine sahip çıkarak esneyebilmesi bence bir insanın yaşamında ona huzur veren en önemli ögelerden bir tanesidir diye hep düşünürüm.
Çok doğru hocam.
Ona da çok inanıyorum.
O zaman Mehmet Hocam şöyle bir şey yapalım mı? Siz şiir okurken ben de bir gitar çalayım altına.
Çok sevinirim. Onur duyarım.
Estağfurullah, bana ait o onur. Çok teşekkürler. Evet. Hazırım.
Elimdeki tek örnek, onun için elle yazılmış. Okumakta umarım zorlanmam. Şöyle diyorum. Ne zaman ki ödeyemeyeceğim armağanları vermemeye, ne zaman ki öğüt istememeye, almamaya ve vermemeye başladım. Ne zaman ki duygularımın kendilerine göre nedenlerinin olduğunu ve aklımın onları asla tanımadığını anladım. Ne zaman ki gücümün gizemi içinde ne kadar çok incindiğimi ve kırıldığımı hissettim. Ne zaman ki ne oluyor, ne bitiyor diye anlamaya çalıştığım denetleme gücümün aslında güçsüzlük ve korkularımdan kaynaklandığını anladım. Ne zaman ki insanları şöyle yaptın, böyle davrandın, şunları söyledin diye yargılamamaya başladım. Ne zaman ki yaptığım hiçbir şeyde neden ve niçin aramamaya başladım. Ne zaman ki zorundayım ve ihtiyacım varı istiyorum ile yer değiştirdim. Ne zaman ki beni istediğim gibi sevecek mi, beni seviyor mu sorularını ben istediğim gibi sevecek miyim, ben seviyor muyum sorularına dönüştürdüm. Ne zaman ki istediğim gibi yaşamanın bencillik olmadığını, başkalarının benim istediğim gibi yaşamasını beklemenin bir bencillik olduğunu fark ettim. Ne zaman ki kendimle uğraşmamı başka insanlarda çözmemeye başladım. Ne zaman ki içimde kalan kullanılmamış yaşantı ve duygularımdan ötürü suçluluk duymaya başladım. Ne zaman ki kendimi affetmeyi öğrendim. Ne zaman ki yaşadıklarımın farkına vardım. Ne zaman ki kendi varoluşumun yalnızca bana verilmediğini, aynı zamanda benden istendiğini de gördüm. Ne zaman ki sevgiye giden yolun acı bir bedelinin olduğunu, sevmenin ise topraktan gelen bir sızı, vazgeçilmez bir acı, anlam ve anlamsızlık, uzun yollardan gelen bir özlem, çatlak dudaklardaki su damlası, güneşi doğuran, geceyi batıran ve her seferinde beklenen umutsuz bir umut olduğunu fark ettim. Ne zamanki hüzne, Mutsuzluğa, coşkuya, huzura, yalnızlığa ve acıya katlanabildiğimde yaşamın yeni boyutlarının varlığını gördüm. Ne zamanki sevginin coşkuları, acıları, hüznü, sızısı ve hoşnutluğu ile bir potpourri olduğunu, sevmenin ise kendimce yaşanabildiğine inandım. Ve ne zamanki yaşamın araçlarını yalnızca kendim işlevlerinde kullanmayı başardım. Ne zamanki özgürlüğün kendime yetmek olduğunu, başkasının bana verebileceği pek de bir şey olmadığını, özgürlüğü benim hissedip yakalayıp istediğim gibi kullanabildiğimi öğrendim. Son günlerde de mantıklı mutsuzluk yerine mantıksız umut aramaya başladım.
Çok çok güzel. Her cümlesi bir hayat felsefesi.
Teşekkür ederim.
İnsanın hayatına yön verecek güzellikte sözler.
Tabii ki şimdi yazılsaydı eminim daha farklı şeyler de yazılırdı.
Tebrik ederim.
Ama bu yazılalı çok uzun bir zaman oluyor.
Ama ekliyorsunuz değil mi? Yani her sene bir cümle mi ekliyorsunuz?
Artık <laughs> ekliyordum.
Öyle anladım ben.
Şimdi artık eklemiyorum çünkü biliyorum ki asla bitmeyecek. <laughs> Ama şimdi yaşamaya çalışıyorum yazmaktan çok.
Be- belki belki bir şarkıya çeviririz bunu da. Çünkü sözleri gerçekten çok güzel. Şimdi bu sözler kadar derin olmasa da bizim Hayatı Yavaşlat diye bir şarkımız var. Ee, bu özellikle metropollerde hızlanan hayatta artık kendimize vakit ayıramıyoruz. Biraz bunu anlatan e, ve kendin için bir şey yap, bu hayatı yavaşlat. E, sabah dokuz akşam beş koşturuyorsun ama bu filmin tekrarı yok. Hayatı yaşa be kardeş diyor şarkıda. Orkestramızda onu size çalmak istiyoruz. Ondan sonra sohbete devam edeceğiz.
Harika.